Bebeğim ya, çok tatlısın ya.
Gel de kendin ol masaj.
<laughs> Ama o kadar zor tuttum ki kendimi gülmemek için. Artık bir dönüp de hani şu yanı göreceğim diye ödüm patladı. <laughs>
Kendin olsaydın masaj. Şu hale bak.
Ay, ay, ay çok tatlısın bebeğim.
Aa, gel şuraya yat.
Dur sileyim. Ay çok özür dilerim.
Ne, sil lütfen, saçıma falan gelmesin. Aşk olsun.
<laughs> Aşk ama sen benim canım arkadaşımsın.
Buradan buldun beni.
Aşk olsun bebeğim.
Ama yani gel de sen de yat da masaj ol bari.
Olacağım tabii yani o.
Stres at.
Hay Allah.
Aa, biraz şey vermiş oluruz. Yani en azından dur saçıma bak, aşk olsun.
<laughs> Biraz saçın için özür dilerim. Olsun. Kuvvetlenir <laughs> yağdan.
Ay aşk olsun sen ya.
<laughs> Hayır gelmedi.
Saçıma niye damlatıyorsun, aşk olsun ya.
Ya, korktum beni göreceksin diye. Ödüm patladı ya.
Şuna bak.
Ay, ay çok dökmüşüm neyse. Ay tamam tamam bak silindi silindi.
Ay aşk olsun ya.
Ay, ay zor tutuyorum, patlayacağım gülmekten.
Hiç sevmem ya.
Hemen ay Allah'ım. <laughs>
Sen niye olmuyorsun ki beni olduruyorsun? Allah, hiçbiriniz olmadınız.
Olacağım ya, ben de şimdi olacağım Allah Allah. Ay.
Benden başka kimse olmadı. Allah'ım ya Rabbi ya.
Aa, niye ya, ben severim masajı.
E gel o zaman ol hadi şu tarafıma gel, yanıma, sağıma soluma yat.
Olurum şimdi. Aa, tamam hadi sen. Hadi sen devam et.
Sağıma soluma yat.
Devam et, devam et.
Aa, diyorum ki bu ne diyorum ya, saçımı bozma ama.
Bozar mıyım bebeğim?
Hı.
Tamam aşkım.
Bak yağ etmiş saçımı başımı.
Hayır ya saçına sadece yağlı elime şöyle dokunun.
Bak şuramı da sil. Şuramı da sil. Sil.
Sileyim hayatım.
Bu, sil. Çok fena. Her yerim saçım.
<laughs>
Ay. Akşam da yemek yiyeceğim. Akşam yemeği.
Oo.
Saçımı bozdun ya. Tüh, tüh.
Bozmam bozmam bebeğim, bozmam.
Tüh. Çok çıkma yukarı, yağlı o.
Bozmam. Ay çok. Göreceksin ya, yandan ödüm patladı ya.
Ya muzursun muzur. Geldi gene oradan bir şey.
<laughs>
Bir spada masaj servisi de vardı ama böyle hani çok da böyle memnun kalmadığımız bir yer olduğu için çok fazla istemedik. Yani ben kendim için söyleyeyim. Bülent Hanım da yine aynı şekilde keza. Safiye Hanım çok istedi aslında masaj yaptırmayı. Ama böyle hani bu kararsızlık anı da biraz tabii ki ister istemez hoşuna gitmedi onun da ama hani hazır ben gelmişken masaj yaptırmak istiyorum deyip yattı yatağa. Banu Hanım da her zaman olduğu gibi Safiye Hanım'la uğraşabileceği bir sahne yakalamış oldu açıkçası ve onu da gayet güzel bir şekilde kullandı.
Git gel hadi sen soyun da gel de yat hadi.
Tamam tamam hadi.
Yat. O kadar şey olduk ki.
Hadi. Ay.
Feraye dedi ki, unuttu dedi.
Ay.
İşte o zaman,
Bir sanatçı için.
o zaman bittik.
Of.
Bizim alem o zaman bitti. Benim kolum kanadım kırıldı.
Çok ağır bir söz değil mi? Ya.
O benim canım.
Bugün sinir küpüne döndüm.
Ben hayatımda kimseyle dalga geçmem.
İnanın bir araya gelmek istemiyorum sizlerle. Beni çağırmayın.
Sorry, sorry.
Ne diyorsun sen be? Hayır, ben konuşuyorum. Ne yapacaksın sen bana? Ne yapacaksın?
Dünya güzellerimiz hep birlikte güzel bir akşam yemeği yemek üzere otelin restoranında buluşuyorlar. Bize de afiyet olsun demek düşüyor.
Bülent Hanım'ı beklemeden verelim isterseniz siparişinizi.
Verim.
Tamam.
Ben ne istedim?
Geliyor zaten hemen.
Sorry madam. Dün yemiştim. Hatta da resmini çektim ben yediğimin ki bir daha hatırlayasınız falan diye. Anladın mı? Evet. Steak.
Steak. <laughs> Canımsın ya.
Steak. Neydi etin adı ya? Unuttum. Aman buraya geldim iyice İngilizceleri unuttum bak.
<laughs>
Ay neydi dur bak.
İyice mi unuttun İngilizceyi?
İyice unuttum ya.
Oo bebeğim.
Like the beef steak? Yes, we have one kind beef steak.
Yes, please. Yeah, okay.
Ne diyor?
For order for her, right?
Yeah.
Ne? Ne diyorsun? Anlamadım. Allah Allah unuttum işte ya.
<laughs> Oo canım ya, çok tatlı.
Steak bile please et istiyorum.
Tamam, o anladı zaten.
<laughs>
Okey.
Ha, tamam.
Allah sana ömür versin ya.
Şundan istiyorum.
Yes.
Ay Allah sana ömür versin.
Sorry, I'm sorry. Yeah.
Steak, steak et istiyor.
Please. Evet.
Sorry, I just understand for the English, please.
Anlamıyorum diyor.
Anlamıyorum, anlama.
Senin İngilizcenden anlamıyor.
Yes.
Ay ben ne göstereyim sana kardeşim?
Tamam, zaten anladı. İstediğiniz şey et değil mi? Tamam, ben getireceğim diyor zaten.
Evet tamam steak dedi tamam.
Tamam.
No sossuz.
No sauce. Yes.
<laughs>
Yeah.
How would you like to cook for the beef
No sossuz.
Ha.
steak?
Nasıl seviyorsunuz?
Medium,
Az pişmiş, orta pişmiş, nasıl seviyorsunuz?
Medium herhalde.
rare, or well done?
Yok.
Az.
Orta pişmiş.
Orta medium.
Medium please.
Medium. Yes.
Aha. Köpek eti falan gelmesin de.
Allah'ım Allah'ım.
Burada olur mu öyle şey bu otelde? Mümkün değil zaten.
Abi öyle diyorlar. Vietnam'da varmış diyorlar. Aman Allah'ım.
Yok, ben 100 kere falan uyardım zaten, biz Müslümanız, hani helal food ve asla sakın başka bir şey ya kazara ben yokken de yanlışlıkla sipariş.
Allah korusun. Evet domuz eti falan da olmasın. Aman Allah korusun.
Sokaklardadır o, bu otelde zannetmiyorum.
Baker'da değil mi domuz eti?
Bekle.
Ay tövbe tövbe.
How about some drink?
Almayayım kalsın ama.
How about some drink? Like some juice, some water.
Ne istiyorsun? Ne dedin anlamadım.
İçecek ne istersiniz?
Ha, please water.
This water.
Water, water please.
Water.
Yes. How about you, ma'am?
Yes.
Senin de düzeltmene gerek yok o bu işe
Yes. Water.
Water.
Banu.
How about the food order, ma'am?
Sorry?
How about the food order?
Maybe I like tonight spaghetti.
Spaghetti.
Hot spaghetti, yes.
Bir daha dünyaya gelsem hayatta neye pişmansın deseler bir dil öğrenmediğime pişmanım.
Değil, evet. Hala öğrenebilirsiniz aslında, yeteneğiniz var çünkü araştırıyorsunuz da internetten böyle bakıyorsunuz da unutmuyorsunuz da.
Öğrenim, bak
Bebeğim konuşuyorsun da.
konuşuyorum işte.
Şimdi bütün derdini anlattın bir tanem.
Anlattım işte çevir yapıyorum artık bu yeni çıktı.
Evet. Evet anlattın.
Telefonda yanımda.
Hiç öyle sıkma kendini.
Yok Safiye Hanım, İngilizce dersi almanıza gerek yok. Biz sizi böyle sevdik. İngilizceniz bizim için gayet yeterli.
Ama bunu yapacağım inşallah Allah nasip ederse.
Yaparsınız, yaparsınız, yatkınsınız.
Ben İngilizce dersi alacağım yemin ediyorum o kadar.
Ya 3 ay Londra'ya git tamam.
Tabii.
Amerika'ya git tamam. 3 ay kal.
Aynen tabii.
Pratik yaparsın.
Aynen.
Biz böyle her gittiğimiz yerde mutlaka bir araya gelip bir şekilde bir akşam yemeğini yemek istiyoruz. Hani böyle seyahatimizden biraz bahsetmek için en azından. O yemeklerden bir tanesini organize ettik.
Ya yüze yüze kuyruğuna geldik her şeyin.
Güzel bir seyahat.
Çok seyahat oldu ama ben 10 günüm çok üzgün geçti. Tabii ki sizlere hiç belli etmedim ama bavulumun kaybolması, işte buradan gittim bir şey aldım tabii ki. Beni çok üzdü.
Her işte bir hayır vardır. Boş verin, hiç canınızı sıkmayın ya.
Banu'ya da bu böyle şeyleri atıyor, şalları atıyor.
<laughs>
Ondan sonra iyi oluyor. Üşüyorsun zannettim de hani kalınca.
Yo, bu çok ince bir şey bu ayrıca. Bu bir şıklık. Benim şıklığım gerçekten güzel bir şıklıktır. Hiç suni bir ipek yoktur. Her şeyin orijinali, her şeyin en doğal ipeği. Her şeyin güzeli.
Ne kadar ayıp bir şey.
İnadına konuşmasınlar dünyanın en pahalı elbiselerine.
Aa, onu söyleyin de
Bakar mısın bebeğim bu şıklığa? Gerçekten benim harcadığım giyim parasıyla İstanbul'un <laughs> neredeyse bazı boğaz tepelerini bugün hepsine sahip olabilirdim, boğaz tepelerine bir kısmına. O kadar çok para harcamışımdır. Her tarafı taş ve pür pür ipek. Ben ipek olmadığı zaman yani mutsuz oluyorum. Yapay ipekler hele. Of, giyene böyle bakıyorum.
kime mesaj atıyorsun şu anda?
Evet. Kimseye, kendime.
Öyle mi? Ha, evet.
Kendimi mutlu ediyorum bebeğim. Önemli olan kendini mutlu etmek.
Tabii, tabii.
Ya ben hep çok kıskanıldım ya.
Bak böyle. Kim kıskandı seni mesela?
Yani bilmiyorum. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.